Herkese merhaba. Evlerde olduğumuz bu günlerde hem çocuklarımız uzaktan eğitime katılıyor, bizler de uzaktan çalışmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki evin içindeki düzenler, planlar, rutinler bozuldu ve de oldukça zorlandığımız ve stresli olduğumuz günlerden geçiyoruz. Şimdi biraz bu konulardan bahsedeceğim. Neler yapabiliriz? Bu süreci nasıl biraz daha az stresli geçirebiliriz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Belli notlar aldım. Böyle madde madde sizin daha işinizi kolaylaştırması açısından madde madde bahsedeceğim sizlere. Şimdi birincisi, rutinler hayatımız için çok önemli. Hem bizim için hem çocuklarımız için çok önemli. Bizi güvende hissettiriyor rutinler. Ve bu süreçte rutinlerimiz de oldukça bozuldu. Dolayısıyla her zaman şunu söylüyoruz. Ne kadar zor olsa da bu yeni süreç içinde de mümkün olduğunca evin içinde günlük veya 2-3 günlük veya haftalık, hangisi daha kolayınıza geliyorsa yeni bir rutin yaratmaya çalışın. Hem kendi yapmanız gerekenlerle ilgili hem çocuklarınızın yapması gerekenlerle ilgili. Bu rutinleri belirlerken şunu unutmayın. Bazı şeyler kontrol alanımızdadır, bazı şeyler kontrolümüz dışındadır. Ve bu süreçte neyi öğrendik aslında en çok? Hayatta pek çok şey bizim kontrolümüzün dışında. Dolayısıyla bu süreçte de evin içinde lütfen kontrolünüz dışında olan şeylere enerjinizi harcamayın. Neleri değiştirebilirim, neleri dönüştürebilirim bu süreci daha iyi yönetmek için diye bakın her zaman. Kontrol alanınızda olanların farkında olun. Bir diğeri elinizdeki kaynakların farkında olmak. Yani her evdeki durum farklı, hikaye farklı. Elimde hangi kaynaklar var? Bu süreci biraz daha kolay ve verimli geçirebilmek için kimlerden destek alabilirim? Bütün bunlara bakmak ve eldeki kaynakları verimli kullanmak da işimizi biraz daha kolaylaştıracak önemli noktalardan. Bir diğeri öncelik sıralaması yapmak. Yani mümkün olduğunca o gün yapılması gerekenleri bir önceliğe göre sıralayın. Ve şunu unutmayın ki bu çok ekstra bir dönem. Yapılması gereken her şey o gün içinde tamamlanamayabilir veya bazı şeyler eksik kalabilir. İşte buralarda da esnek olmak, toleranslı olmak, anlayışlı olmak tabii ki tüm aile bireylerinin aynı şekilde çok önemli. O yüzden öncelik sıralaması yapın. Planları yaparken lütfen gerçekçi planlar yapın. Yani hem kendi işinizle ilgili hem çocukların bakımıyla ilgili planlamaları yaparken gerçekçi ve uygulanabilir planlar olmasına dikkat edin. Çünkü gerçekçi olmayan planlar yapıp fazla yük bindirdiğimiz zaman üstüne hem hayal kırıklığı yaşıyoruz hem de günün sonunda Karşımızdakine, diğer aile bireylerine öfke patlaması olarak çıkabiliyor bu. O yüzden planların gerçekçi olması çok önemli. Tüm aile bireylerinin sürece dahil edilmesi, yani günü planlarken çocuklarınız da dahil olmak üzere elbette yaşlarına uygun bir şekilde tüm aile bireylerini sürece dahil edin lütfen. Burada tabii ki en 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 önemli şey eş dayanışması ve eş işbirliği. Gerçekten planlarınızı yaparken eşiniz de belki uzaktan çalışıyor, siz de uzaktan çalışıyorsunuz. O gün yapmanız gerekenlerle ilgili birbirinize alan yaratın. Sizin çok önemli bir toplantınız varsa belki o o sırada farklı bir şeyle, çocuklarla ilgilenebilir. Onun aynı şekilde bölünmemesi gereken önemli bir işi varken siz başka şeyleri devralabilirsiniz gibi bir eş dayanışması çok çok önemli bu süreçte. Mümkünse o sırada tek bir işle uğraşmak çok önemli. Yani multitasking denen şeye zihnimiz çok alışkın. Bu hızlı dünya bize bunu çok pompalıyor. Fakat ne yazık ki bütün beyin çalışmaları şunu gösteriyor ki aynı anda birden fazla işle uğraşmak hem zihinsel hem fiziksel olarak bizi yorduğu gibi stresimizi de ekstra ekstra arttırıyor. O yüzden özellikle bu stresli ve kaygılı günlerde mümkünse tek bir işe odaklanın. O bittikten sonra ev içinde başka bir işe geçin. Yaptığınız işler arasında molalar, boşluklar yaratın evin içinde. 5 dakika olabilir, 10 dakika olabilir. Belki bir nefes molası, bir kahve çay molası, belki çocuğunuza ayıracağınız bir 10 dakika, bir sarılma, onun yapması gereken dersleriyle ilgili bir zaman ayırma gibi olabilir. Bu tip boşluklar yaratmaya özen gösterin kendinize. Ve tabii ki burada ihtiyaçlarımızı fark etmek, yani gün içinde neye ihtiyacımız var, nasıl bir yardıma ihtiyacımız var, bunların farkında olup bunları talep etmek, dile getirmek gerekiyor aile bireylerine. Çünkü ne yazık ki özellikle kadınlar, anneler bu süreçte de evde pek çok şeyi sahipleniyor ve tek başına göğüslemeye çalışıyor. Ama bu da gerçekten çok sağlıksız ve günün sonunda farklı streslere ve farklı patlamalara neden olabiliyor. Çocukları da yaşlarına uygun bir şekilde sorumluluk vermek ve gerçekten güvenmek, ama o işi deklare ettikten sonra aile bireylerine o konuda güvenmek çok önemli bu süreçte. Şimdi tabii ki her evin düzeni, her evin büyüklüğü, aile bireylerinin sayısı değişiyor ve bazen bazı evlerde köşe kapmaca oynuyor gerçekten aile bireyleri, sessiz sakin bir alan yaratmak için. Ama bu tabii çok önemli. Biz işimizi yaparken de, çocuklarımız uzaktan eğitim sürecindeyken de Sessiz, sakin, izole bir alan yaratmak, dikkatimizi verebilmek ve işlerimizi daha kısa sürede bitirebilmek açısından çok önemli. Çünkü bu süreçte yapılan araştırmalar gösteriyor ki evden çalışmada bir kere verimlilik oldukça düşmüş şirketlerin yaptırdığı araştırmalarda. Verimlilik çok düşmüş. Bir diğer tarafı çalışan açısından da şöyle sonuçlar var. Mesai denen kavram ortadan kalktığı için yani evinizdesiniz, belki daha rahatsınız, belki daha az hareket ediyorsunuz ama günün sonunda kendinizi çok daha yorgun hissediyorsunuz. Neden? Çünkü işe başlama ve bitiş saati diye bir şey yok. Bütün güne yayılabiliyor yapılacaklar. Çünkü sürekli bölünüyorsunuz ve sürekli dikkatinizi veremediğiniz için belki yarım saatte yapacağınız bir iş 2 saat gibi bir zaman alabiliyor. O yüzden o gün yapmanız gereken işleri öncelik sıralamasına göre belirlemek ve mümkün olduğu kadar sessiz, sakin bir alan yaratıp kendinize o işi bitirmeye çalışmak aslında tahmin ettiğinizden daha kısa sürede bitirmenize ve günün geri kalanını evde yapılması gerekenlere, çocuklara veya kendinize ayırmanıza yarayabilir. Aynı şekilde çocukların günlük programı içinde okula devam eden çocuklar için uzaktan eğitim saatleri dışındaki zamanları planlamak çok önemli. Burada sınır koymak çok mühim. Sınırlara ihtiyaçları var çocukların da. Çocuğun o günkü ihtiyacını arkadaşlarıyla sosyalleşmesi mi, oyun oynaması mı, sizle bir arada olması mı veya kendi boş zamanı mı veya ekran süresi mi, o güne neler yapmasını planlıyorsanız tüm bunları çocuğu da işin içine katarak beraber planlayın. Siz bir sınır çizin. Şu şu saatler arasında bunları yapmalısın gibi ama o saatler arasında neyi ne zaman yapacağına çocuk karar versin. Ona da böyle bir inisiyatif verin ki işbirliği içine girsin sizinle birlikte ve bu sınırlara olabildiğince uysun. Bu da önemli bir nokta. Son olarak bahsetmek istediğim şey de gerçekten aile bir sistem. İlişki denen şey en az iki kişiden oluşan bir sistem ve gerçekten ailenin içinde sinir sistemlerimiz birbirine bağlı. Yani aile içindeki bir kişi ne kadar iyiyse diğer insanlar da o gün o kadar iyi oluyor. Veya bir kişi ne kadar moral olarak, sinir sistemi olarak düşükse diğer aile bireylerine de bu negatiflik o kadar yansıyor. O yüzden tüm ailede ilişkilerin desteklenmesi, özellikle çiftlerin birbirini desteklemesi çok önemli. Stres halindeyken sabrımızın taştığını hissettiğimiz anlarda mümkün olduğunca iletişim kurmamaya çalışalım. Çünkü o esnada sarf ettiğimiz sözler çok daha yanlış anlamaya müsait olabiliyor. Bizler çok daha istemediğimiz şeyleri söyleyebiliyoruz. O yüzden regüle oluyor olabilmek, yani kendi duygularımızı dengeliyor olabilmek veya yardım almak eşimizden, bu anlamda birbirimizi beslemek, İşbirliğinin ve dayanışmanın olduğu bir ilişki yaratabilmek, birbirimize güvenebilmek ve her koşulda destekleyebilmek. Yani evin içinde uzaktan çalışırken de birbirimizin stresini, birbirimizin ihtiyaçlarını görebilmek ve empati yapabilmek bu süreçte çok kıymetli. Ancak bu şekilde evin içindeki stresi yönetebiliriz. Ve şunu da unutmamalıyız ki çocuklar da bu süreçte evin içindeki stresi ve kendi kaygılarını yönetmeyi aslında anne ve babalarına bakarak öğreniyorlar. Yani bizim nasıl ilişki kurduğumuz, bizim bu süreci evin içinde nasıl planladığımız, o plana ne kadar uyabildiğimiz, planlar ters gittiğinde ya da yapılması gerekenler yapılamadığında, o belirsizlik anında nasıl tepki veriyoruz, duygularımızı nasıl ifade ediyoruz, eşimizle nasıl çözüyoruz o problemi? Bütün bunları çocuklar bu süreçte 7/24 deneyimliyorlar. Defalarca buna maruz kalıyorlar. O yüzden çocuklara örnek olmak açısından da çok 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 önemli. O yüzden kendinize iyi bakın, eşinize iyi bakın, ailenize iyi bakın. İnşallah sağlıklı, keyifli, mutlu, huzurlu günlerde bir arada olabilmek dileğiyle diliyorum. Hoşça kalın.